Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bildiğiniz gibi 5.01 güncellemesiyle birlikte KAY/O'ya buff gelmişti. Karakterin fragment yeteneği, yani el bombası artık duvar arkasındaki düşmanlara ve takım arkadaşlarınıza size zarar verebiliyordu. Hasar verebiliyordu. Aynı zamanda yeteneğin alanı küçültülmüştü. Böyle baktığımız zaman, yüzeysel baktığımız zaman güzel bir değişiklik, normal bir değişiklik gibi duruyor. Fakat güncelleme sonrası şöyle bir sıkıntı ortaya çıktı. Özellikle de Ascent haritasında Killjoy oynayan arkadaşlar varsa bunu çok fazla üzülecek. Killjoy ultisini kullandıktan sonra KAY/O'nun el bombasını yakın bir duvar arkasına bıraktığınız zaman Killjoy ultisi rahat bir şekilde kırılıyor. KAY/O'ya gelen bu güçlendirme Killjoy'u zayıflatma olarak yansıyor diyebiliriz. Benim tahminimce bir sonraki güncellemeyle birlikte değiştirilecek bir durum olduğunu düşünüyorum bunun. Ama KAY/O'nun bu güçlendirmesine dokunmadan nasıl yapabilirler bilmiyorum. Siz bu bombaya göre Killjoy ultisini atmaya başladığınız zaman da Killjoy ultisi eskisi kadar etkili olamayacak. Zaten Chamber'ın gelişinden sonra gerçek Sentinel karakterlere çok ciddi bir ne denir seçilmeme durumu ortaya çıkmıştı. Bu tarz değişikliklerde eski Sentinel karakterlerimize zarar vermeye devam ediyor. Baktığınız zaman bu durumu Killjoy ultisi üzerinden değerlendiriyoruz ama bu videoda bahsettiğim şeyler bütün kırılabilir yetenekler için de geçerli. Böyle mi devam edecek yoksa bir değişiklik mi göreceğiz? Bu durumu da gerçekten merak ediyorum. Evet, bu konuda sizi kısaca bilgilendirmek istedim. Neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.